Herkese merhaba. Şimdi S bin R R. Lütfen gelin arkadaşlar. Doğru oturuşu racing motorda, yarış motorunda göstereceğiz. Çok ufak tefek değişiklikler var. Onları izah edeceğiz. Bunu izah ederken bize yardımcı olacak Suat Bulanık'ı davet ediyorum. Deniz Riding Akademi'nin ehliyet kısmında. Hoş geldin Suat. Çok başarılı bir eğitmen arkadaşımız. Her sınavda yaklaşık yüzde yüz performansla çalışıyor. Suat'cığım, motorun üstüne biner misin? Tabii ki böyle binmiyoruz biz motosiklete, full kıyafet biniyoruz. Sadece tanıtım amacıyla e, kapalı alanda, padokta e, böyleyiz. E, daha evvel anlatmıştık motosiklette doğru oturuşu. Racing motorda, yani yarış motorunda ufacık bir değişikliğimiz var. Bacaklar gene depoyu sıkıyor. Ayaklarımız gene ön ayalardan basıyor. Fakat çok ani değişimler için pistlerde kendimizi depodan hafif geriye çekiyoruz ki kalça ağırlık aktarımını çok rahat yapabilelim diye. Onun dışında kol yine dirseklerden kırık yere paralel ve bunu sağlayabilmek için deponun üstüne biraz daha yatıyoruz. Bakış ileride. Dikkatinizi çekerse mümkün olduğunca depoya doğru kapandık. Çünkü kollarımızı yere paralel yapabilmek adına bize bu kolaylığı sağlıyor. Gidonu çok hafif böyle sağa sola oynatır mısın Suat? Bu bize yere paralel olması kollarımızın gidona çok rahat yön vermemize ve yönlendirmemizi rahat yapmamıza yarıyor. Dolayısıyla racing motorda çok hafif depodan uzaklaştık. Sebebi de kalça ağırlık aktarımını çok rahat yapabilelim diye. Onun dışında doğru oturuş sistemimiz hemen hemen hepsiyle aynı özelliklerde. Par-, e, elcikleri dört parmak tutuyoruz, manetleri dört parmak sıkıyoruz ama tabii ki, e, iki parmak, üç parmak, dört parmak da bunların içinde kullanabilir şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla racing motorda, yarış motorunda doğru oturuş şeklimiz bu. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.